Kanka bak, bronz rank cidden sabır testi. Takım saçmalıyor, smurf giriyor, bazen de sen iyi oynamıyorsun. Ama gerçek şu, bu ranktan çıkmak imkansız değil. Ben de bronzda kaldım bir dönem. O yüzden tam olarak ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorum. Bu videoda sana beş net taktik vereceğim. Uygularsan bronzdan çıkacaksın ve gümüş olacaksın. Bu video seri olacak. Bir sonraki videoda ise gümüşten golda çıkma taktikleri vereceğim. Şimdi videomuza geçelim. bir. Aim çalışıyorsan doğru çalış. Herkes aim çalışıyor ama çoğu boşa çalışıyor. otuz dakika deathmatch oynuyorsun fakat hala koşarak ateş ediyorsun. Bu çok yanlış. Doğru olan ise şu: sabit kal, one tap dene. Cross'un her zaman kafa hizasında olsun. Vandal veya Şerif oyna. Günde on beş dakikanı buna ayırsan yeter. Fazlasına gerek yok. Sadece düzenli bir şekilde yapmalısın dostum. İkinci, sadece adam vurmak yetmez. Her an çıkıp iki kill alıyorsun ama info yok. Oyunu kazanmak için sadece vurmak yetmiyor. Ses varsa söyle. Adam arkaya geçtiyse haber ver. Haritayı kullan, pingi kullan. Molly varsa zamanı tut. Gümüşe çıkanlar sadece aim ile çıkmıyor. Oyunu okuyarak çıkıyor. Üçüncü, kendine uygun ajan oyna. Her oyunda farklı ajan oynama kafasından çık artık. Kendine iki ila üç ajan seç, onlara odaklan. Ajanın yeteneklerini ezbere değil, mantıklı kullan. Her oyun Reyna alıp entry bekleyen adam sen olma. Dördüncü, ekonomi yönetiminin hala bozuksa çıkamazsın. Para var ama hala Spectre çekiyorsun. Neden? Takımı aldıysan sen de al. Eko varsa herkesle eko yap. Kalkan almayı hala unutanlar var. Bak cidden zamanına yazık dostum. Valorant'ta silah eşitliği çok önemli. Düzensiz ekonomi oyun kaybettirir. Beşinci, takım halinde oynamayı öğren. Takım arkanda ölüyor, sen hala bekliyorsun. Biri girdi mi sen de gir. Trade'i alırsan round hala kazanılabilir. Takım gibi oyna, bireysel takılma. Bronzdan çıkmak için takım oyunu oynaman şart. Tek başına her zaman taşıyamazsın. Bak, bu beş taktiği gerçekten uygularsan gümüş uzak değil. Sadece izleme, dene. Like at, abone ol. Çünkü bu seri devam ediyor. Sonraki videoda gümüşten altına geçiyoruz. Seni de orada görmek istiyorum.